Tamam.
Behçet. Behçet.
Behçet Bey.
İkramda bulundun mu?
Hemen bulalım efendim.
He?
Hemen, hemen bulunalım efendim.
Bak, sormasak gelmeyecek.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Hemen.
<laughs>
Biz zaten İstanbul'u hep kıskanıyoruz.
Ha?
<laughs> İstanbul'u hep kıskanıyoruz <laughs> muhabirleri.
Öyle mi? Hadi buyurun bakalım.
Teşekkür ediyoruz. Efendim tabii geldik, e, doğum gününüzü kutladık ama bizim size başka sorularımız da olacak. E, bu süreçte özellikle e, siz Cumhur İttifakı ile ilgili bir konuşmada gerçekleştirdiniz. Cumhur İttifakı ortaklarınızdan M H P ile teşekkürlerinizi ilettiniz. Bahçeli sizi aradı mı? Önce onu sorayım. Doğum gününüzü kutladı mı? Akabinde özellikle son dönemde e, yeniden Refah'la ilgili bazı durumlar da söz konusu. Onların da yapmış olduğu açıklamalar var ki İstanbul'da karşı partinin adayının kazanacağı, İmamoğlu'nun kazanacağı, işte Ankara'da da e, Yavaş'ın, Mansur Yavaş'ın önde olduğuna dair. Sizin nasıl bir değerlendirmeniz olur? Bu Cumhur İttifakı noktasında yeniden Refah'ı nasıl konumlandırıyorsunuz geldiğimiz nokta itibariyle?
Öncelikle Devlet Bey her zamanki o nezaketini, kibarlığını bu defa da gösterdi ve çok da zengin bir nezaket. Yaşımın miktarınca güller gönderildi. Onun yanında yine kendine has estetiği içinde olan, şimdi onu henüz daha görmedim, bir kalem gönderildiğini söylediler ve doğum yıl dönümümü kutladığı gibi tabii Cumhur İttifakı'nın çalışmasıyla ilgili de birbirimizle bu şekilde bir tebrikleştik. Yarın da ben Manisa'ya gidiyorum. Manisa'da olacağız. Ve bu süreci de en güzel şekilde inşallah Mart'ın otuz birine kadar dayanışma içinde devam ettiriyoruz, devam ettireceğiz.
Başka?
Efendim,
Yeniden Refah da vardı sorunun içerisinde ama
Yani yeniden Refah'ın tavrını zaten sizler de biliyorsunuz. İşte birçok yerlerde yani Cumhur İttifakı'yla hareketi söz konusu değil. Adeta milletvekili seçimlerindeki durumdan şu anda yani kopmuş vaziyette. Yerel seçimde şu anda kendileri yeniden refah olarak birçok yerde ya bizden ayrılmış olanlar veyahut da bize karşı tavır içerisinde olanları aday olarak çıkardılar. Onlarla beraber yollarına devam ediyorlar.
sirk cambazı ifadesini kullandınız kürsüde de.
Hı?
Sirk cambazı ifadesini kullandınız kürsüde de.
Ben onların adını anmadım. Rüya kendine gel.
Sayın Cumhurbaşkanı yirmi dörtten Yağmur Yıldız, Antalya Diplomasi Forumu'na yine ev sahipliği edeceğiz. Rusya-Ukrayna Savaşı'nda büyük bir arabuluculuk tesis edilmişti bu noktada. E, bu kez bu hafta yapılacak olan Antalya Diplomasi Forumu'nda Gazze diplomasisi noktasında e, ne gibi bir liderler diplomasisi yürütürsünüz?
E şimdi tabii oraya bütün katılan liderlerin dünyanın şu anda gündeminde olan uluslararası bazda Rusya-Ukrayna olayı var. Bunun yanında tabii ki İsrail-Filistin olayı var. Bunlar orada ciddi manada işlenecek olan konular ve katılacak olan liderler orada bu konular üzerinde kararlı bir şekilde duracaklar. Tabii ikili görüşmelerimiz olacak. İkili görüşmelerimizde bunların üzerinde yine duracağız.
efendim bugün Sayın e, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le de bir telefon görüşmeniz oldu. Doğum gününüzü kutladı, yeni yaşınızı kutladı. Kendisiyle doğum günü tebriği dışında e, iki ülke arasındaki ilişkiler nezdinde başkaca bir gündeminiz oldu mu ve yakın zamanda bir ziyareti de söz konusu. Bu konuda bir tarih gündemde mi? Teşekkür ederim.
Şu anda yani çok kısa bir zaman içerisinde bir ziyaret değil ama bu ziyareti geciktirmeden halledeceğine dair bana ifadeyi kullandı ve Türkiye'nin uluslararası platformdaki tutumuyla olan memnuniyetini bana ısrarla söyledi ve aramızdaki bu ilişkilerin kararlı bir şekilde devamından yana olan memnuniyetini ifade etti.
Teşekkür.
Efendim, F on altı sürecine ilişkin Amerikan Kongresi'nden herhangi bir engelleme olmadan geçti bu süreç. E, teklife ilişkin, ayrıca teslimata ilişkin takvimlendirilen bir e, durum söz konusu oldu mu? Netleşti mi o tarih? Ayrıca siz de Amerikalı senatörleri ağırladınız geçtiğimiz günlerde. Kurmaylarınızla yine görüşmelerini sürdürüyorlar. Bu görüşmeler F otuz beş projesine Türkiye'nin geri dönüşüne bir kapı aralar mı acaba? Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu konuda yani bizim şu andaki planımız, programımız F otuz beşten öte artık F on altıya kilitlenmiş vaziyetteyiz. Ve gerek kongre gerekse senato, bize gelen senatörlerle de yaptığımız görüşmede daha çok biz şu anda F on altılarla ilgili ne gibi adımlar atarız bunları konuştuk. Ve bu konunun dışında da tabii arkadaşlarımızın muhataplarıyla yaptığı görüşmelerde gerek Dışişleri Bakanımın gerek Amerika Dışişleri Bakanı'yla yaptığı görüşmelerde bu konunun üzerinde daha çok ısrarla duruyoruz. Bunun takipçisiyiz.
Efendim, Ramazan'da da miting programlarınız devam edecek elbette ki yoğun bir programınız var. İftar programlarda mı hitaplarınız olacak? Nasıl bir takvim var Ramazan için?
Ya onları arkadaşlarımız hep birlikte çalışıyoruz, çalışıyorlar ve ona göre de programların değerlendirmesini yapacağız tabii. Yani iftar programları mı olur? Yine aynı şekilde mitinglere devam ederiz. Ama biliyorsunuz AK Parti'nin bu konudaki kararlı duruşu her zaman için devam edecektir.
Efendim son bir soruda Irak'tan sizin e, gitmenize yönelik olarak çok davet vardı. Seçimlerden sonra bir Irak ziyareti planlamanız da var mı acaba?
Seçim sonrası.
Seçim sonrası.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Tekrardan doğumunuz kutlu olsun.
Sağ ol. Hadi dağıt.
Teşekkürler. Akşam da bir yemek varmış sanırım doğum gününüz için.
Yok ya, doğum günümüz için değil, misafirlerimiz var bugün.
Öyle mi?
Seçim İşleri Başkanlığımızın bugün toplantısı var.
Biz öyle söylediler. M Y K üyeleri ve kabine üyeleri Cumhurbaşkanı Erdoğan yemek yiyecek dendi ama bilemiyoruz tabii.
Bu ha.
Öyle mi?
Behçet gene kayboldu buradan.
Umarım sürprizi biz bozmamışızdır. <laughs>
Geçiyoruz. Kamera.
Verdin mi kameramanları? Behçet,
Efendim emirlerinize.
gazetecilere, kameramanlara akşam yemek verecek misiniz?
Vereceğiz efendim. Hazırlıyoruz efendim.
Bak bizi mahcup ediyorsunuz ha.
Yok estağfurullah efendim. Hazırlıyoruz efendim. Anlaşıldı efendim.
Kolay gelsin.
Aşağı, aşağıda yemek.
Behçet Bey, çok teşekkürler.
Yemek aşağıda yemek.